Genel olarak stresle baş etmede, dikkati daha iyi düzeye getirmede uyku, beslenme ve egzersiz gibi şeylerin katkısı konusunda ne söylersiniz?
Tabii tabii. Onlar <clears throat> bir kere uyku beynin en büyük dostu. Beyin dostu yaşayan kişiler sınav, sınavda daha rahat ederler. Yani beyin dostu yaşamada ne vardır? Şeyi, yani burada e, mesela beslenme tarzı olarak mideyi aşırı doldurmayacak. Çünkü mide aşırı dolduğu zaman hele sınav öncesi e, e, beyne e, vücut e, bütün kanını sindirim sistemine gönderiyor. Gönderince beyne giden kan e, nispi olarak azalıyor ve odaklanma zorlaşıyor. Onun için e, böyle e, sınav öncesi hafif şeyler yemek çok önemli. Ders çalışmadan önce de öyle. Çok çok tıka bas, hele karbonhidrat, şekerli şeyler çok yediği zaman kan şekeri birden yükseliyor. Beyinde reaktif hipoglisemi oluyor. Bu da ne demektir? Uykuya eğilim demektir. Halsizlik demektir. Bir e, şey hali demektir. Kolunu bacağını oynatamayacak gibi halsizlikler oluşur. Reaktif hipoglisemi olursa, kan şekeri düşerse tepkisel olarak. Bunun için böyle e, şeyle e, Akdeniz mutfağı çok önemli. İşte renkli tabak diyoruz yani. Her şey içinde her türlü renkten yiyeceğin olduğu tabak. Bu şekilde beslenmek beyin dostu beslenmedir. Diğer beyin dostu beslenme mesela şeye çok böyle e, iç hastalıklar uzmanları bir türlü anlamıyorlar. Yani mesela ama tabii kepçe değil bak, bir kaşık bal. Bunlar beyin dostudur. Yani ceviz, uzun ömürlü kuru yemişler. Bunlar ceviz dahil, badem dahil. Bunlar bunlar da uzun ömür şeydir, beyin dostudur. Hiç öyle vitamin ilaçlar şuna buna yok. Bunları alan kişiler rahatlıkla böyle uzun ömürlü ağaçların tohumları, meyveleri ya işte ya da kuru yemiş halleri, şekilleri e, bunlar e, bunlar beyin dostudur. Dengeli beslenen işte o yani beslenme uzmanlarının söylediği protein, karbonhidrat ve yeşil gıda oranının iyi ayarlanması önemli.